Kahramanlar. İşler kızışıyor. Sıradaki durak Alev Arenası. Sancakların yandığı, kupaların alev aldığı, her bu yanın havai fişek gibi patladığı yer. Alev Arenası ateşli görselleri ve coşkusuyla karşınızda. Battle Royale'de her takım başlangıçta bir sancak alır. Bu sancak gökyüzünde süzülür. Takımınız elenirse de sancağınız yanar. Puf! Aksiyonu arttırmak için maç başlangıçlarında, takım elemelerinde ve alev bölgesi gibi önemli anlarda turnuva tarzı bir spiker sesi devreye girer. Alev bölgesi nedir diyorsunuz kesin. Maç ilerledikçe güvenli bölge alev bölgesine dönüşür. Göğe bir alev kupası yükselir ve sağ kalan takımların sancakları bu kupanın etrafında döner. Kalan son takım bu yasını aldığında da özel bir animasyon başlar. Yani parlamaya da kazanmaya da devam. Ekip çarpışmasında da birkaç turdan sonra aynı alev bölgesi etkileri tetiklenir ve ateşli buya animasyonu başlar. Alev Arenası etkinliğinde kişisel arena oyuncu kartınızı oluşturun. Maça katılarak oyuncu değerinizi yükseltin, kart çerçevelerini açın, ücretsiz temalı kadın kıyafeti kazanın ve oyuncu kartınızı sınırlı süreli savaş kartı olarak kullanarak savaş alanının en parlak yıldızı olun. Teçhizatlar tamamen yenileniyor. Eski sekiz seçenek yerine B R ve E Ç modlarında benzersiz etkilere sahip dört yepyeni ve çok daha güçlü teçhizat geliyor. Bu yeni sistem yalnızca bireysel gücünüzü artırmakla kalmıyor, takım sinerjisi ve stratejik oyunlar için de yeni kapılar açıyor. Hadi yeni Battle Royale teçhizatlarına bakalım. Takım güçlendiriciyle başlayalım. Bir takviye yuvasıyla başlayıp parayla daha çok yuva açabilirsiniz. C P, zırh dayanıklılığı, hareket hızı ve dahası için altı takviyeden birini seçin. En güzel tarafı ne mi? Zor anlarda kendiniz veya takımınız için bunu istediğinizde değiştirebilirsiniz. Şimdi de geliştirme çekici var. Paneli açarak ekibinizin silahlarını görebilir, para harcayarak birini geliştirebilirsiniz. Silah maksimum seviye eklentiler ve bonus kırmızı seviye eklenti kazanır. Bunlar takıldıktan sonra çıkarılamaz. Cep bakkalı artık sınırsız erişim ve bilgi kutusu, Avro'nun becerisi, yeni şimşek yapıcı gibi ögelerle taktik pazara evrildi. Şimşek yapıcıyla oluşturacağınız yıldırım bölgesine giren düşmanlar, yıldırım çarpması riskiyle yüzleşir.
Double kill.
Bir yıldırım bölgesine denk gelirseniz siper almayı unutmayın.
Triple kill.
Son olarak da kamp ateşi, bacak cepleri ve zırh sandığı artık yepyeni süper bacak cepleri altında birleşti. Uh, ne çok şey varmış. Ekip çarpışmasındaki etkilerine bir bakalım. Takım güçlendirici E Ç mağazasında gizli pazarın kilidini açar ve her tur yardımcı bot verir.
Bot, belirli bir menzilde düşmüş arkadaşlarını kaldırmaya yardımcı olur. Tiva'nınki gibi pasif yeteneklerden faydalanır ve İHA gibi yok edilebilir. Geliştirme çekici haklama sonrası çekiç kazandırır. Bunlar E Ç mağazasında takım arkadaşlarınız alsın diye silahları yükseltmek ve takıma ekstra muhafız duvar satın almak için kullanılabilir. Taktiksel market her turda şu üç cihazdan birinin konuşlandırılması için taktiksel bir panel sunar. Duman girdabı, süper kamp ateşi, siber barikat. Süper bacak cepleri, B R'de taşıdığı eşyaları burada da taşır. Tüm bunları sindirmesi zaman alacaktır. Teçhizat arayüzündeki detaylı açıklamaları mutlaka gözden geçirin. Sırada B R ve E Ç haritaları için yepyeni güncellemeler var. Haritada rastgele çıkan yeni ganimet noktaları, silah raflarını keşfedin. Ayrıca savunmanızı güçlendirecek muhafız duvarı ilişkili hafif İHA ve siber mantarlar da cabası. Yeni harita işaretleme özelliğiyle rota çizmek de artık daha kolay. Mini haritanıza işaretler koyarak yolunuzu çizebilirsiniz. Cephanelikler artık yükseltilebilir. Kilitli bir cephaneliğe yaklaştığınızda yükseltme düğmesi çıkar. Parayla cephaneliği güçlendirin ve içindeki tüm silahlarla ekipmanları yükseltin. Diriltme noktaları da gelişiyor. Bazı noktalar maça gelişmiş diriltme noktası olarak başlayıp maç ilerledikçe gelişecek. Bu noktada yapılan diriltmeler süper diriltme kartıyla aynı kiti sağlayacak. Diriltme hazine sandıkları da haritada işaretli. Daha fazla ganimet için bunları toplayın. Hava desteği ganimetleri iyileştirildi. Her hava desteği sınırsız cephaneye sahip bir silah içerecek. Maçın onuncu dakikasından sonra yüksek seviye sınırsız mermili silahlar alınabilecek. Rüyalar her zaman tatlı olmaz. Nero düşmanlarının üstüne kabus gibi çökmeye geliyor. Aktif becerisi donuk zihin, peluş oyuncak yerleştirerek bir rüya alanı oluşturur. Alan içindeki düşmanlar muhafız duvar yerleştiremez ve zamanla hasar alır. Nero hasar almadan alanın içinde kalabilir ama o da muhafız duvar yerleştirme becerisini kaybeder. Düşmanlar işaretlenme pahasına peluşu yok edip alanı ortadan kaldırabilir. Şimdi de diğer karakter beceri değişikliklerine göz atalım. Nişancı tüfeği sınıfına yeni bir silah katıldı. Winchester! Her atışı iki mermi gönderen bu silahın özgün bir yeniden doldurma sistemi var. Diğer silah değişikliklerine de göz atalım. Kamera sistemi artık maçın hem içinde hem dışında portre modunu destekliyor. Mutlaka deneyin. B R dereceli maç sonuçları artık E Ç dereceli maçlar gibi oyuncuların maç puanını gösteriyor. Artık özelleştirebileceğiniz ekstra bir arayüz bulunuyor. Ayrıca paylaşım kodunu kullan düğmesi de sağ alt köşeye taşındı. Özel oda artık herkese açık oyuncu alımını destekliyor. Yeni sosyal ada moduyla maç öncesi arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Kasaya eşyaları nadirliklerine göre sıralayan bir filtre düğmesi eklendi.
Bugünkü bölümden bu kadar. Ekibinizi toplama ve savaş alanını ateşe verme zamanı geldi. Aa, gelecek haftaki Free Fire turnuva yayınını da izleyebilirsiniz. Vakit parlama vakti.